Tekrar birlikteyiz sevgili dostlar. Çocuk ve Biz programımızda kurallarımızı konuşuyoruz. Çocuklara kural koymanın önemi ve kurallar karşısında çocukla diyalogumuz nasıl olacak? Ona kuralları nasıl benimseteceğiz? Konularını konuşuyoruz. Sizler de yayınımıza katılabilirsiniz şu andan itibaren sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan sorularınızı, görüşlerinizi bizlere iletebilirsiniz. Ee, şimdi e, birinci bölümde, birinci bölümün sonunda kuralları konuşmanın yaşlarına göre çocukların üzerinde etkili olacağını bahsettiniz baba. Ee, ben de e, şunu da ilave etmek istiyorum. Ee, şimdi kurallar e, konuşarak bazı şeyler oturtulmalı tabii ki evde. Zaten e, görünmeyen kurallar da var. Herhalde bunu da e, çocuklar hissedeceklerdir. Her ailede de olmalıdır zaten. Mesela eğer bu, o evde kötü kelime konuşulmuyorsa, yüksek sesle konuşulmuyorsa, bağırılmıyorsa ve e, bir takım herkes birbirinin sınırlarını biliyorsa, o evde biliyoruz ki biz aslında görünmeyen kurallar vardır. Herkesin birbirine saygısı vardır. Yani kimse kimseye bağırmaz. Böyle bir bağırma yaşandığı zaman da çok hayretle ve şaşkınlıkla karşılanır. O kural delindiği için. Yani e, bazı e, aile ortamlarındaki tutumlar da, kurallar da e, konuşulmadan da kendiliğinden oturmuştur aslında.
E tabii yani şimdi hani bazı e, gözünüzde büyüttüğünüz, e, çok öğüt veren, konuşan, bu programcı da olabilir, başka okullarda öğretmenler de olabilir. E, bakarsınız aniden bir parlar. O da insandır çünkü. O da hata eder, bir hata eder. Bütün öğrenciler şaşırır. Allah Allah, bu hocamız şimdiye kadar hiç kimseyi vurmadıydı. Nasıl oldu da böyle bir şey yaptı? Ya da nasıl bağırdı? Veyahut da el kol hareketi yaptı herhangi bir yerde. Aşırı şekilde güldü. İnsanlar şaşırır. Onun gibi ailede de bazen, bazen anne baba, e, diyelim ki e, hiç bağırma adeti yoktu. Baba e, anneye, hanımına böyle e, anormal bir şekilde kötü sözler söyledi, bağırdı. E, çocuklar hiç böyle bir şey beklemiyorlardı. Senin e, hazırladığın notlarda da vardı ya. Mesela özür dileme. Ne yaptı? Hemen üç dört dakika sonra eşine geldi. İşte Ayşeciğim, Fatmacığım diyerek e, hemen özür diledi. Ben özür beyan ediyorum. E, çocuklar da buna şahit oldular. Çocuklar da şahit oldular.
E, bizim toplumda özür dileme alışkanlığı yok. Ya tamam işte e, yani özür dilemeye ne gerek var? E, tamam zaten sus, sustuk ya.
Hatta şöyle bir şey bile oluyor. Sen karşıdaki kızdığı zaman, yani özür dilemesi gereken kişi, bu taraftaki kişi özür dilemesi gerekirken ona fırça bile çekiyor. Niye kızıyorsun diye.
Evet.
Kızmaya hakkın yok ya da sinirlenmeye hakkın yok. Halbuki senin özür dilemen gerekiyor önce bir onun gönlünü almak için.
E, tabii yani bu tabii karşıdaki insanı adeta hiç kabul ettiğinden, ben odaklı olduğundan, bencil olduğundan e, kaynaklanan bir durum. Halbuki biz başkalarıyla bir arada yaşıyorsak başkalarını tanıma, başkalarını tanıma, sevme durumundayız. Çocuklarımızı ve eşimizi sevme durumundayız.
Evet.
Sevdiğimiz bir kişinin kalbini kırdık. Sevdiğimiz bir kişinin kalbini kırdıysak onu komşu düzeltmeyecek. Komşuya siz yokken komşuya gitti, gidip rahatlamak istediği zaman komşu düzeltmeyebiliyor. Ne yapıyor? Ona yanlış akıl veriyor. Bak diyor, bundan sonra ona şöyle davran, böyle davran, şunu, şunu yap, bunu yap diyor. Kendisine göre taktik veriyor. Yeni bir taktikle geliyor. Bu defa e, yeniden bir daha kötü bir şey olabiliyor. Öyleyse bozduğunuzu önce siz yapacaksınız. Yıktığınızı önce siz tamir, ede- tamir edeceksiniz.
Değil mi? Tamir edeceksiniz.
Yani özür dilemeyi de ne yapmış olacak? Çocuklar e, burada görmüş olacaklar.
Yani kurallar esnediği zaman, kurallar uyulmadığı zaman, bazı durumlar uygun olmadığı zaman özür dilenmesi gerektiğinde çocuk bilmeli.
Evet, bir de bu e, telefon varsa onu alalım da e, yani davranışlarımızı nasıl dengelemeliyiz onu konuşalım inşallah.
Var. Evet. Peki. Alo.
Alo.
Buyurun.
Efendim, e, bir soru sormak istiyordum İbrahim Hoca Efendi'ye.
Alo. Ee, geliyor da konuşmanız tam net anlaşılmıyor Keriman Hanım.
Alo, sesim geliyor mu?
Buyurun.
Ee, İbrahim Hoca bir sorum vardı lütfen.
Buyurun.
Ee, ilk önce çok teşekkür ederim bu programınızı, böyle programlar hazırladığınız için hiç kaçırmıyoruz Fransa'dan.
Çok sağ olun. Buyurun.
Ee, sorum şöyleydi. Ee, benim bir çocuğum var, dört buçuk yaşında. Ee, okula yani senesi bu sene okula başladı ve çok asi.
Evet.
Yani şey okul mesela bildiği kelimeleri bile Fransızca öğretmenle konuşmaya yani gözüne bile bakamıyor yani öğretmenin. Çok çekiniyor yani böyle daha öğretmen sesini duymadı bile. Böyle şöyle kısıtlı konuşuyor.
Evet.
Evde de biraz asi, biraz yönlendirmek, yönlendirme istiyordum sizden.
Anladım. Evde çok rahat, hatta asi, okulda da çok çekingen ve sessiz.
Evet, okul yani evde daha çok mesela arkadaşlarıyla veya kuzenleriyle böyle yönetici, oyun yöneter falan. Yönetici böyle bağırıp çağırıp oynayan bir
Tam kurala ihtiyacı olan bir çocuk.
Tabii.
kişiliği var.
Evet.
Okula varınca da böyle yani öğretmenin yani hocasının gözüne dahi bakamıyor. Bir merhaba bile diyemiyor.
Evet, evet. Yaşı küçük gerçi, zamanla fark edecektir ama konuşalım inşallah. Fransa'ya sevgiler. Hoşça kalın.
Evet.
E, şimdi e, bazı çocuklar e, diyelim ki bazı çocuklar evde e, sessizdir veya kurallara uyar. E, dışarıda bu sefer alabildiğine, hatta annesi babasıyla beraber gittiği yerlerde alabildiğine hareketli olabilir. E, bu da tam tersi bir durum. E, evde e, şu akla gelebiliyor. E, acaba e, evde asi diyor zaten. Evde asi.
O arkadaşlar arasında çok lider ruhlu, rahat.
E, evde.
Ee, evet, evde.
E, evde arkadaşları olduğu zaman.
Hı hı.
E, şimdi şu anlaşılıyor. Evde e, biraz kuralların uygulanması. E, bunu uygulanırken nasıl olacağını da zaten konuşalım demiştim. Tam yerinde e, söylüyorum şimdi.
Hı hı.
Kuralları uygularken e, bir kere çok alttan almaya gerek yok. Çok alttan almaya. Yani aynen mesela tuvalet eğitimi e, böyle sorular da geldiği için aralarda bize, ben vesileyle onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Yalvarıyor. Ne olur hadi, hadi yavrum, hadi ne olur tuvalette bu işini yap sen falan diye yalvarıyor. Buna yalvarmaya gerek yok. Yahut da çimdik atıyor, zorluyor, yakacağıma, şunu yapacağım, bunu yapacağım, çek elini oradan gibi sert uygulamalar. Biz onlara da diyoruz ki çocuğunuzun yaşı her ne kadar gelmiş görünse de demek ki o çocuğunuz farklı, diğer disiplin kurallarına uyamadığınızdan veyahut da genel kurallarda uygulamada eksiklik olduğundan dolayı çocuk ona hazır değil. Hazır haline geldiği zaman çocuk kendiliğinden yapacaktır. Şimdi bu çocuğumuz açısından da bu böyle. İki e, zıt tutumun bir kere sergilenmemesi gerekiyor. Yani bağırıp çağırma, dövme, azarlama, kötü söz söyleme yok. İki, yalvarma da yok. Ne yani siz çocuğunuza niye yalvarıyorsunuz ki? İki buçuk yaşındaki, beş, dört buçuk yaşındaki çocuğunuza yalvarmanıza gerek yok. Bu çocuk mesela bu evde e, asi davranılmaz. Anneye vurulmaz. Bu evde anneye vurulmaz. Bu evde arkadaşlara vurulmaz. Okula gelince okulda bu durum bir gittiğimiz okulda, çocuğun gittiği okuldaki ana okulu veya kreş neyse oradaki öğretmeniyle görüşerek öğretmenin o çocukla özel ilgilenmesi gerekiyor.
Evet. Ee, ve e, zamanla şu görülür ki e, çocuk eğer evde bir takım kurallara alışır ve disiplinize edilirse okuldaki çekingenliği de azalacaktır. Çünkü okullar okulda kuralların çok uygulandığı yerler, evde de kuralsızlık varsa okulda çocuk daha fazla çekingen olabilir. Ama evde de aynı paralel davranışlar uygulanırsa çocuk okulda da düşüncesini söylemeyi en azından öğrenebilir.
Tabii.
Yani e, kuralların olduğu yerde sinmesi, çekinmesi, susması gerekmediğini öğrenir çocuk, değil mi?
Evet. Tabii, tabii. Ee, bir de burada şöyle bir durum var. Ee, Diyelim ki Ankara'da olsa çocuk böyle bir kreşe gitse, anaokuluna gitse e, yine aynı birbirine benzeyen anneler, babalar, öğretmenlerle karşılaşacak. Yabancı ülkede tabii farklı bir şey de var. Evde Türkçe konuşuluyor.
Kültür farkı, ana dil farkı.
E, orada Fransızca konuşuluyor. Yani bir Fransız, siz e, bir kendi evinizden e, bir Türkiye'li kalkıyor çocuğu başka bir eğitim yuvasına götürüyor. Bu farklılığı da göz önünde bulundurmak lazım. O bakımdan yapılabilecek olan yine çevremizdeki komşularımızdan Fransız çocuklarıyla da e, bir araya gelmesi, oynanması vesaire de sağlanmalıdır.
Evet. Alo.
Efendim.
Buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı günler efendim.
Çok sağ olun. Buyurun.
Ee, Allah Teala sizden razı olsun.
Balıkesir'den. Cümlemizden.
Ee, bu eğitimle ilgili şeyler dikkatimi çekti de e,
Evet.
Evet.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
bu Hababam sınıfı halen devam ediyor. Sağ olsun. Hababam sınıfı diyorum halen devam ediyor.
Evet.
Yani buna bir dur, dur diyen yok. Ne veriyor bu çocuklarımıza bilemiyorum.
Evet.
Yani bunu ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak her şeyden evvel bir insan olarak ben eğitim, eğitimciyim, emekli öğretmenim.
Evet, fark ettim.
Ee,
Ali Bey, neden devam ediyor acaba sizce?
e, şimdi yani bu niye bu biraz evvel kanalın birinde bakıyordum.
Evet.
Diyor ki işte o Hababam sınıfının genel reklamı yapılıyor. Yani birileri buna dur desin. Ne veriyor bu gençlere, bu çocuklara? Yani büyüklerle sürekli
Evet.
sürekli alay ediliyor. Öğretmenle alay ediliyor, ne bileyim.
Yok, ben
Bilemiyorum ben bunu hatta Akbiye kaydetmeyi bile düşündüm.
sizin tespitinizi sormak istiyorum.
Buna benzer birçok şeyler var da şu anda e, bununla yetineyim. Teşekkür ederim. Bu konuyu dile getirirseniz memnun olurum efendim.
Peki, peki. Ben fikrini alacaktım ama o e, olmadı.
Evet, hayırlı günler diliyoruz Ali Bey'e.
Evet. Yani bunu e, millet olarak da düşünelim. E, bazı ahlaksız filmler.
Diziler.
E, daha biz mesela e, geçenlerde kayınbirader konusunu işledik. Sonra bize ayrıca te, baldızla e, olan kötü ilişkiler konusuna da azıcık girmiştik. Bu konuda teklifler geldi. Bir de bunu işleyin diye. E, neden e, insanlardan teklif geliyor? Filmler e, maalesef bunları e, özendiriyor, oynuyor.
Özendiriyor.
E neden oynuyor? Reyting yapıyor. Ve bu bunu seyredenlerin içinde e, bana sen de kızar mısın yoksa kızmasın kimse bana, bunu seyredenler içinde camiye, cemaata gidenler var, başörtülüler var, namaz, beş vakit namazı kılanlar var, teheccüde kalkanlar var, Müslümanlar var.
Hı hı.
Bu memleketteki insanlar Müslüman değil mi? Müslüman olmayanların yaptıkları şeyleri uygulayanlar, bir zamanlar Amerikan dizilerini bu insanlar, Türkiye'deki insanlar seyretmiyor muydu? Biz e, söylüyoruz, zaman zaman söylüyoruz. Yani siz bunlara takılıp kalıyorsunuz. O yok eniştesiyle öyle, öteki kayınpederiyle, birisi başka bir şeyle bu devam ediyor. Ve tepki gösterilmiyor, tepki.
Evet, tepki zincirimiz çok az bizim.
Ha, yani RTÜK diye bir kurum var. Ondan sonra RTÜK'e bildireceksiniz, ısrarla söyleyeceksiniz. Bir defa değil, on defa söyleyeceksiniz.
elli telefonla bir diziyi koyup kaldırabiliyorlar mesela.
Evet, tabii. Yani bu e, şimdi e, bir kere bir seyredilen bir seyreden bir kitle var. Seyreden kitle var. Bazen ya olur mu bu kadar diyor şimdi çocuklarının yanında bunu söylüyor. Olur mu bu kadar diyor. Böyle böyle bakmaya içine girecek derler ya hani.
Bakmaya <laughs> devam ediyor. <laughs>
Televizyonun içine girecek. Yani böyle şey yapıyor. Ondan sonra da e, ondan sonra da biz şikayet ediyoruz. Diyelim ki yani bunu e, bir sürü şey var, gönüllü kuruluşlar var. İcabında ben buradan teklif ediyorum. Olumsuz filmlere tepki cemiyeti kurulsun, derneği kurulsun, vakfı kurulsun.
Evet. Var zaten böyle birkaç dernek var herhalde.
Bana bu bu işi şey yapsın yani e, ne kadar tepki gösterirseniz, ha bir taraftan da onların e, hani ne derler, e, bu tabiri kullanmak istemiyorum ama kuyruğuna basılınca feryatlar e, olacaktır yani feryatlar, feryatlar olacaktır, başka bir suçlamalar olacaktır, dindar kanallara çatacaklardır, dindar medyaya saldırılar olacaktır vesaire.
Evet. Mesela son... Alo. Evet. Alo. Buyurun.
Alo.
Buyurun.
Alo.
Ee, Ayşe Hanım, sizi dinliyoruz.
Alo.
<laughs> Ayşe Hanım, sizi duyuyoruz. Buyurun.
Alo.
<laughs> Dördüncü alodan sonra.
Biz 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 vazgeçtik artık. <laughs>
Ayşe Hanım.
Evet, efendim.
Heh, beni duyuyorsunuz. Güzel. Ee, biz sizi duyuyoruz.
İyi günler.
Buyurun. İyi günler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben bizim bir aile dostumuz, karı koca doktor.
Evet.
Onlar e, hiçbir şey ortada yokken e, kocası hanımından ayrılmak istiyor.
Bir de çocukları var.
Evet.
Siz hocamdan rica etsem de buna bir dua şey etseniz de ona bir dua okusak da ayrılmasan, çok üzülüyor bayan. on senelik evliler.
Evet, çok üzülüyorsunuz değil mi? Yani çok zor durumlar tabii. Ee, biz e, haftanın sorusu e, pazartesi günleri yayınlandığında böyle bir soruya da hatta cevap verdik Çocuk ve Biz'de.
Sesiniz gelmiyor.
Ee, dilerseniz yayını kapatın, telefonu kapatın, bizi daha rahat dinlersiniz, olur mu? Ayşe Hanım, Adıyaman'a sevgiler. Evet.
Evet, bizim sesimiz gidiyor da o sesini, sesimizi alamıyor.
Herhalde. Ee, şimdi daha rahat izlemesi mümkündür. Buyurun. Biz geçmiş dönemlerde böyle bir soruya cevap verdik.
Evet.
Evlilikle alakalı kısmet açmak için özel dualar var mı sorusuna.
Şimdi ben e, tabii şimdi ben şöyle bir dua edeyim, sen de amin de. E, Allah bütün e, dünyadaki aileleri huzurlu kılsın, yuvalarını ayırmasın. Çocuklar annelerinden babalarından ayrı yerlerde, yuvalarda, şurada burada büyümesin, sokaklarda sürünmesin. E, bu Adıyaman'daki kardeşimiz için de böyle dua ediyorum. E, fakat şimdi e, bu kardeşimiz e, gayet iyi niyetle o insanlar için dua istiyor. Onlar nerede? E, ha onlar da elbette sebeplere müracaat etmeleri lazım. E, biz hiçbir sebebi bilmiyoruz. Belki bir de şu var, belki ayrılmaları hayırlıdır. İnsanlar her şeyi söylemiyorlar çünkü. E, biz bütün izleyicilerimizin çocukları, kendileri için böyle duaları yapmaya devam ederiz. Ama hiç unutmayalım ki temelde yapacağımız dua fiili duadır. Teşebbüstür. Teşebbüstür. Uzmana gitmektir. Psikiyatriste gitmektir. E, bu konularda artık Türkiye'de yavaş yavaş yaygınlaşıyor. Bu konularla ilgili doktor ve psikiyatrist olmasa da e, resmi kurum açan kardeşlerimiz oluyor. Onlara gidip de yardım almakta fayda var. İki eşin ikisi de gitmiyorsa bazen öyle oluyor. Ee, özellikle erkeklerin beyni buna çok hazırlıklı değil. Onlar gitmiyorlar. Gitmek istemiyorlar. Ben deli miyim diyorlar.
Hanımına sen git diyor. Sadece senin ihtiyacın var diyor.
Sen git diyor, senin ihtiyacın var diyor. Hanımlar genellikle, tebrik ediyorum onları.
Evet.
Yuvalarını dağıtmamak, çocuklarını güzel yetiştirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Tek taraflı da olsa bu işlerin düzelebileceğine ben inanıyorum.
Evet.
Çünkü e, ne yapmış oluyor? Şimdi iki kişi beraber karar verirse çok güzel.
Hı hı.
E, iki kişi beraber karar vermezse çok kötü. Ama iki kişiden birisi karar verip adım atarsa çok, o da iyi. Çok güzel olmamakla beraber güzel.
Evet.
Güzel. E, çünkü ona en azından şu söylenecektir. Bak şunları, şunları, şunları uygula da gel.
Bunları bir uygula. Ve bu tabii e, masraf isteyen, para isteyen bir durum. E, bu uzman tedavisi özellikle devlet hastanelerinde çok zaman ayrılamıyor belki de ama değer. Bence değer. E, en yakın diyelim ki Adıyaman'a yakın olan yeri neresi? Diyarbakır söz gelimi. Üniversite, Elazığ gibi
Zaten kendileri de doktormuş, uzmanlarmış.
uzmanlar. Evet tabii.
O yüzden rahatlıkla yardım alabilirler.
E, hemen hemen bu konuda bulabilirler, telefon açabilirler. E, yeter ki istesinler.
Yeter ki istesinler. Evet.
Bazen şöyle bir durum da oluyor, onu da söyleyeyim de. Herke, bazı mesleklerde illa kendi mesleğimden birisiyle evleneceğim e, düşüncesi oluyor ya.
Karı koca doktormuş. Hı hı.
E, bana çok mantıklı gelmiyor bu.
O zaman mantık evliliği mi oluyor çok fazla?
E, tabii yani tabii mantık çok fazla öne geçiyor.
Mantık öne geçiyor. Ekonomik düşünceler, kaygılar öne geçiyor.
Ekonomik kaygılar öne geçiyor.
Sevgi olmuyor.
Veya hani küfüvlük ancak böyle olur diyor. Küfüvlük, denklik ancak böyle olur diyor. İkisinin de nöbeti fazla. İkisinin de nöbeti fazla olabiliyor. E, İkisi de belki de e, göremiyor.
İkisi birbirini göremiyor.
Bu defa e, doktor nasıl olsa para kazanıyorsun ya olsun, üniversite mezunu olsa da bir ev hanımı olsun. Nasıl olsa para kazanıyorsun elhamdülillah yeter demek lazım. Tabii bu genel bir kanaat olarak bunu söylüyorum.
Evet, evlilikte başka şeylerin de önemli olduğunu, e, yani öne sevginin özellikle ilk başta zaten olmazsa olmaz e, kay- e, kural olarak oturması gerektiği evlilikte şart zaten.
Evet.
Eğer o olmazsa diğer şartlar öne geçerse o zaman o evlilik uzun vadeli olmayabiliyor.
Evet, evet.
Allah e, ailelere huzurlu yuvalar versin diyelim.
Tabii, tabii.
E, son iki dakikamız baba. Toparlarsak şöyle.
Bir de ben kızım şöyle bu vesileyle şunu söylemek istiyorum. Ee, bir kısım daha önce bahsettik ya muskacılara e, veya ölmüş olan türbelere, e, onu çok daha fazla bahsetmedik.
Evet. Hı hı. Bu vesileyle.
E, gidip bir kere ölmüşlerden hiçbir şey beklemeye gerek yok. Peygamberimiz de dahil olmak üzere.
Evet.
Şu anda dünyadaki işlerimizden dolayı. Çok, çok iddialı bir söz. Bunu yanlış anlamaya hiç gerek yok.
Hı hı.
Dirilerden dua istemek güzel. Fakat dirilerden e, akıl almak belki güzel olabilir. Onlar da her zaman doğru şeyi söylemeyebilirler. Bu konularda da dikkat etmek. Dua istensin.
Hı hı.
Ama bazen şu zannediliyor ya işte Ali Çetinkaya'nın duasını aldık mı biz tamam köprüyü geçeriz.
Evet.
Ee, yok yani e, Ali Çetinkaya veya diğer arkadaşlarımız ne çilelerle e, kendilerini yetiştirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla insanın kendisi adım atmadığı sürece e, olmuyor. Teşebbüs Teşebbüsten sonra dua istemek. Birbirlerini ne yapacaktır? Tamamlayacaktır.
Evet.
Toparlamaya gelince e biz
Çocuklar e, ebeveyni özellikle o konuda biraz konuşup yayını bitirelim. Ebeveynin sınırlarını delmek, onları denemek isterler.
ya denemek isterler, sınarlar, zaman zaman sınarlar.
Hı hı, sınarlar onları.
E, dikkat etmek lazım. Çocuk sınar, iyi.
Evet.
Aştım ben.
Hı hı.
Babam aşamadım ama annemi aştım. Hatta bazen baba daha da yumuşaktır. Ya sıkıştırma şu çocuğu bu kadar be.
Hı hı.
Öldüreceksin çocuğu. Tarzında çocuğun yanında böyle konuşur. Ve yavaş yavaş delmeye başlar. Çocuk sınırı nasıl aşacağını, nasıl geçeceğini öğrenme taktikleri uygular.
Ama bunu bilinçli yapmaz.
Bilinçle yapmaz.
Çocuktur.
Çocuktur. Ya yapar yani çocuk menfaatini düşürür. Yani isterim, isterim, isterim diye tutturur şimdi.
Sürekli kollar. Evet.
Hayır olmaz ben gideceğim. Gideceğim der.
Evet.
Şunu bilelim ki çocuğumuzun isteklerini, sınırları zorladığı zaman isteklerini yapmamaktan vicdan azabı, yapmadığımızdan dolayı vicdan azabı çekmemize gerek yok. Biz çünkü onu çocuğumuzun iyiliği için yapıyoruz. Siz yolda, yol ortalarında oynamayı çocuklarınıza yasakladığınızda e, trafik kazasını önlemiş oluyorsunuz. Ben bazı yerlerde görüyorum çocuklar traktörlerin arkasına veya arabaların arkasına gidiyor gidiyor. Biraz sonra e, bırakıyorlar falan.
Evet.
İcabında kaza oluyor. Çocuğun bacağı kopuyor. Sonra da çocuk diyor ki baba niye siz beni o zaman uyarmadınız?
Hı hı.
Niye kuralları uygulamadınız ileride bakınız. Kimi suçluyor? Yine annesini babasını suçluyor.
Anne babayın yine. Evet.
Dolayısıyla çocuğun vicdanı, kuralları, altı yaşındaki çocuğun kuralları, vicdanı bugün de anne babasının kuralları uygulamasından sonuç itibariyle memnun olacaktır.
Hı hı. Evet. Böylelikle ruhu daha çok kurallarla rahat edecektir diyebiliriz. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. Bir müddet e, ben olmayacağım, babamla beraber olacaksınız. Şimdilik e, sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Önümüzdeki zamanlarda yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.